Elimizle yumuşatmış olduğumuz tereyağımızın üzerine önce sıvıları koyuyorum. Yarım su bardağı sütümüzü ekledim. 2 yemek kaşığı yoğurdumuz. 1 yemek kaşığı suyumuz. 1 adet yumurtamız ve bir yine yemek kaşığı elma sirkemiz. Hepsini bir güzel karıştırıyorum. 1 su bardağı nişastamızı ekliyorum. 1 su bardağı pudra şekerimiz ve aldığı kadar unumuzu ilave edeceğim. Yumuşak kıvamlı bir hamur olması gerekiyor. 3 su bardağı unumuzu ilave ettim ve üzerine 1 adet vanilyamızı ve 1 çay kaşığı karbonatımızı ekliyorum. Tabii bir paket karbonat da kabartma tozu da kullanabilirsiniz. Hamurumuz bir su bardağı un daha alacak gibi gözüküyor. Mia, bir su bardağı daha un ilave ettim. 4 su bardağı un ilave ettim ama bazen bu kıvam undan una bile değişim gösterebiliyor. Benim unum tam buğday unu. Esmerliğinden de anlayacağınız üzere pastalık ya da böreklik un değil, tam buğday unu. Hamurumuzu bir 10 dakika dinlendirip şekil vermeye gelecek sıra. Biraz da tezgahın üzerine alıp orada yoğuracağım. Tezgahın üzerinde yoğurmak her zaman daha kolayıma geliyor. Gayet yumuşak ve güzel bir hamur oldu. Şimdi sıra ocağın üzerindeki tarçınımızı ceviz ve elmamızla buluşturmaya geldi. Mutfağımı misler gibi tarçın kokusu sardı. Şimdi sıra hamurumuzu açmaya geldi. Hamurumuzu böyle bu şekilde bütün bir şekilde açacağım. Altına birazcık un serptim. Yapışmaması için, çünkü kaldırırken zorlanmamak adına. Hamuru bezelere ayırmadım çünkü nasılsa keseceğimiz için kenarlarını kesip tekrardan açabiliriz. Hamurumuzu bu şekilde ince bir hamur olana kadar açıyoruz.
Hı.
Nedense girilmiyor. Şuna bak. Böyle duruyor.
Tamam kızım, bir kapat, tekrar girmeye çalış.
45, 80, 33, 67, 14.
Açmış olduğumuz karemizi bu şekilde 4 şerit sol taraftan ve 4 şerit de tam karşıdaki çaprazındaki sağ taraftan 4 şerit bu şekilde kesiyorum. Tam bütün olan yere bu şekilde kapatıyoruz. İki kareyi üst üste getirip tekrar kapatıyoruz bu şekilde. En baştaki şeritten başlayarak sırası üzerine birbir üzerine kapatıyoruz. Ve ortaya böyle güzel bir görüntü çıkıyor.
Nereye orada geçti amına koyayım.